He, nasıl diye yok işte.
İlerleme tekniği. Yani görmediğiniz bir alanda bir can kurtarmaya gideceksiniz veya işte yangının odak noktasını bulmaya gireceksiniz. Yani içeride bir yangın var. Bu bir e, iş yeri olabilir, ev olabilir, işte bir fabrika olabilir, bodrum kat olabilir. İçeriği duman basmış. İçeride de bir yaralı var. Sizin onu arayıp çıkarmanız lazım. Veya e, dış kapıdan girip yangının odak noktasını bulup söndürmeniz lazım. Her evin e, şekli farklı biliyorsunuz. Giriyorsunuz koridordan. Diyelim ki koridordan girdin, ilerledin. İleride koridor sağa dönüyor. Yatak odasında veya çocuk odasında bir yangın çıkmış. Kapıdan sıksanız su, e, bir anlamı var mı?
Yok.
Anlamı yok. Yani yangını görmeden boşa su harcamayacaksınız.
Ateşi görmeden
Kapalı alanda ilerleyerek gideceksiniz. E, yangının sesini takip edeceksiniz. Sesine göre, sıcaklığın artışına göre görmeden yangının odak noktasını bulup söndürüp tahliyeyi yapıp soğutmayı yapıp dışarıya çıkacaksınız. Veya içeride bir yaralı var. Yaralıyı arayacaksınız. Ben şimdi içeriye sis bastırıyorum. Ee, görüntüyü sıfıra düşüreceğiz. Ondan sonra bu içeriye bir ateş yakacağız. Siz o ateşten geçeceksiniz. Sıfır görüntüde içeride bir yaralı olacak. Yaralıyı tutup iki kişi çıkaracaksınız. Peki nasıl ilerleyeceğinizi biliyor musunuz içeride?
Göstereyim mi?
Omuzdan tutma.
Evet.
E eğilerek.
Evet.
Yani içerideki dumanın şeyine göre.
Duman sıfır, görüntü yok.
İçerideki...
İki kişi gireceksiniz.
Tamam.
Her zaman iki kişi, mutlaka yanınızda bir kişi olacak.
Peki sürekli önü kontrol ederek gitmeyecek mi?
Silah çekme.
Aynen.
Şu şekilde değil mi çavuş?
Bu şekil, bu şekil önde
Hareket bu.
Bir saniye.
Öndeki adam.
kontrol ederek. Aynen.
Öndeki adam. Bak. Öndeki adam sürekli el böyle.
Aynen.
Sağ, orta, sol. Tamam mı? Sağ, orta, sol. Ayaklar nereye bastığınızı bilmiyorsunuz. Bir uçuruma denk gelebilirsiniz. Bu şekilde. İlerledin. Arabayı yaptın. Tekrar ilerleyeceksin ona göre. Adım adım. Yani kolunuz önünüzde, hem size bir şey çarpmasın, hem önünüzü kontrol amacıyla. Ayaklarınız da sürekli sağ sol yapacak. Öndeki adamla arkadaki adam sürekli iletişim halinde olacak. Diyelim ki öndeki adam sensin. Görüntü sıfır, içeriye giriyorsunuz. Omuz da olabilir. Omuz biraz zorlu olabilir. Şu elinin bir tanesini aynen buradan. Sen ilerliyorsun.
Sol, orta, sağ.
Aynen. Sen Ömer şöyle bir aç. Biraz geriye gidin. Biraz geriye. Biraz geriye. Tamam. Şimdi ilerle.
Sol, orta, sağ.
Evet, devam.
Orta.
Diyelim ki merdivene geldin. Merdiven çıkman gerekiyor. Ev şey, dubleks, içeriden merdivenle. Merdivene geldin, ne yapacaksın? Merdivene, birinci merdiveni çıktığında arkandaki adama söyleyeceksin. Önümüzde merdiven var, birinci basamak çıktım. İkinci basamak, üçüncü basamak. Merdiven bitti. Burada engel var, üzerinden atlıyorum. Sağından geçiyorum, solundan geçiyorum diye arkandaki adamla sürekli iletişim halinde olacaksın. İçeriye girdiğinde yaralıya, yaralıdan ses isteyeceksin. Kimse var mı diye
Sesi olan var mı?
Kimse var mı?
bağıracaksın, tamam mı? Aynen.
Kimse var mı?
Yaralı eğer baygın halde değilse, size ses verebiliyorsa Yaralının sesine doğru gideceksiniz.
Yaralıya doğru. Yoksa arama olarak.
Yaralı aramada bu böyle. İçeriden birini çıkaracağınız zaman bu böyle. Sürekli ses isteyeceksiniz. Ondan sürekli konuşturacaksınız. Sese göre ilerleyeceksiniz. İlerlerken önünüzü ve bastığınız yeri kontrol edeceksiniz. Arkadaki adamla sürekli iletişim halinde olacak birinci adam. Birinci adam kopturup giderse ikinci adam geride kalabilir.
Tamam.
Yaralıyı iki kişi çıkarmanız gerekiyor. O zaman yaralıyı bulsan bile çıkaramayabilirsin. Arkadaşını tehlikeye atmış olursun. Onun için mutlaka içeriye giren iki adam iletişim halinde olacak.
Tamam.
Yaralıyı buldunuz. Yaralıyı bulduğunuz zaman bir kişi bu şekilde koltuk altına girecek.
Koltuk altı.
Bir diğer arkadaşımız da bir diğer arkadaşımız da bacaklarından, dizlerinden iki bacağının arasına girecek. Aynen bu şekilde. Geriye doğru çıkarken yine aynı şekilde. Girerken yaptığınızı, girdiğinizi kafanıza yazacaksınız. Kaç tane koridor döndünüz? İndir. Kaç tane koridor döndünüz? Kaç tane basamak çıktınız? Nerede sağa döndünüz? Nerede sola döndünüz? Mutlaka yangına veya kurtarmaya girerken ee, kafanıza yazıyorsunuz girdiğinize. Eğer yangın söndürmeye girmişseniz, yangının odak noktasını arıyorsanız, içeride bir problem olduysa hortumla girdiğiniz için hortum size rehberlik yapacak.
İp gibi.
Aynen, orada bir problem yok. İp de bağlayıp girebilirsiniz kurtarma aramaya girerken. Diyelim ki içeride bir sıkıntı yaşadınız. Solunum cihazınız bitti. Acil olarak dışarı çıkmanız lazım. O zaman hortumu takip ederek dışarıya çıkabilirsiniz. Yani sonuçta hortumun bir bağlantısı dışarıda araçta olacak. Oradan takip ederek çıkabilirsiniz. Şimdi içeriği sis bassın, ayarlayalım. Ondan sonra iki kişi iki kişi girdireceğiz içeriye, bir yaralı yatıracağım. O yaralıyı bulup çıkaracaksınız. Tamam mı?